İnsanlar kalpleri tatmin etmeyen ritüellerden, geleneklerden ve dinlerden bıktı. Ama İsa dini bir sistem kurmak için gelmedi. Bize yeni bir hayat vermek için geldi. Ben insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Bu acısız bir hayat vaadi değil. Acıların ortasında bile anlam ve iç huzuruyla dolu bir yaşam vaadidir. O size yeni bir yürek verir. Geçmişi affeder ve gelecek için umut kapılarını açar. İsa şöyle dedi: Diriliş ve yaşam benim. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Ona gelmeden önce kendinizi düzeltmenize gerek yok. Olduğunuz gibi gelin. O sizden ritüelleri beklemiyor. Bunun yerine kalbinizi ona açmanızı bekliyor ve gerisini o halledecektir. Bugün ona karşılık verecek misiniz? Mesih sadece bir fikir olmasın. Hayatınızın kişisel Rabbi ve kurtarıcısı olsun.